Gelişmesiyle birlikteyiz ekranlarınızda. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ABD'nin 45. başkanı ve başkan adayı ki müstakbel başkanı da olacak gibi görünüyor, Trump'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Biliyorsunuz ABD Başkanı ve başkan adayı Trump, eski başkan, bir suikast girişiminden kurtulmuştu. Kulağından yaralanmıştı. Kurşun deyim yerindeyse çok böyle milimetrik bir sapmayla ölümden kurtulmuştu. Peki Erdoğan'la Trump görüşmesinden hangi bilgiler elimizde? Onları paylaşayım sizlerle. Bir sıcak son dakika gelişmesi. Öncelikle suikast girişimi sonrasında yaşananlar ele alınmış durumda Erdoğan ve Trump tarafından. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede Donald Trump'a yönelik suikast girişimini bir kez daha kınarken saldırı sebebiyle duyduğu üzüntüyü ve geçmiş olsun dileklerini de iletiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan suikast girişimi demokrasiye yapılmış bir saldırı olarak niteledi. Trump'ın menfur saldırı sonrası sergilediği cesur duruşun takdire şayan olduğunu, programlarına ara vermeden devam etmesinin demokrasiye güç verdiğini ve bunun Amerikan halkının ferasetine olan güvenin bir göstergesi olarak görülmesi gerektiğini belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede suikast girişimi sonrası Trump'ın kutuplaşma ve gerginliği azaltmak amacıyla verdiği teskin edici birlik mesajlarıyla güçlü bir liderlik ortaya koyduğunu söylerken Donald Trump'ı Cumhuriyetçi Parti tarafından resmen ABD Başkan adayı olarak gösterilmesi sebebiyle de tebrik etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kasım ayında gerçekleşecek ABD başkanlık seçiminin ABD halkı ve Türkiye-ABD ilişkileri için hayırlara vesile olması temennisini de dile getirdi diyebiliriz. Trump'ın başkanlığı yavaş yavaş kapıda gibi görünüyor. Peki.